Olarak çalışan ve hem Adalet Bakanlığı'nın hem Ceza Tevkif Evlerinin her ikisinin de personel eğitim merkezleri var ülkemizin değişik yerlerinde. Bakanlık personelimize yönelik eğitim merkezlerimizden bir tanesi de Rize Eğitim Merkezimiz. Mavi ile yeşilin buluştuğu çayın başkenti Rize'mizde böyle güzel bir mekanda eğitim alıyorsunuz, hizmet içi eğitim. Ben öncelikle bu eğitim merkezinde görev yapan başta müdürümüz, sizlere eğitim veren çok değerli hocalarımız, burada emek sarf eden çok kıymetli çalışanlarımıza huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyorum. Başarılı çalışmalarının devamını diliyorum. Adalet Teşkilatımız personel olarak baktığımız zaman 24 bini hakim ve savcıdan oluşuyor. 100 bine yakını o hakim ve savcılarımıza destek olan katiplerimiz, mübaşirlerimiz, yazışları, müdür ve personellerimizden oluşuyor. Bir de 80 bine yakın ceza tevkif evleri de çalışan infaz koruma memurlarımız ve idarecilerimizden oluşuyor. Dolayısıyla toplamda 200 bine yakın personelle, çalışanla, hakim, savcı ve yardımcı personelle beraber yargı hizmetlerini gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Vatandaşlarımızın adalete güvenini tesis etmeye, yargı hizmetlerinden memnuniyetini en üst noktaya çıkarmanın gayreti içerisindeyiz. Tabii kürsüde görev yapan hakim ve savcılarımız, onlar adaletin tecellisi için hukuka uygun kararlar vererek adaleti tecelli etmek ve haklıya hakkını vermenin mücadelesini yaparken sizler de onlara o kürsüde o ulvi görevi yapan, o kutlu görevi yapan hakim ve savcılarımıza destek oluyorsunuz. Onlar sizsiz bir iş yapmaları mümkün değil. Çünkü her yazılan, her konuşulan sizler sayesinde tutanaklara geçiyor ve doğru geçmesi gerekiyor. O kararların çabuk ve doğru yazılması gerekiyor. Tüm bunlar özellikle sizlerin gayretleriyle gerçekleşiyor. Çeşitli sınavlardan geçerek bu noktalara geldiniz. Seçilen kişilersiniz siz ve sizlerin özellikle meslek içerisinde başarılı olabilmeniz için de bu tür eğitimlere ihtiyaç var. Hem başlangıç eğitimine ihtiyaç var ki bugün başlangıç eğitimi alan kardeşlerimiz de var. Hem de meslek içinde süreklilik arz eden bir eğitim de söz konusu. Çünkü Kanunlar değişiyor, yeni mevzuat geliyor ve bu ihtiyaçlara uygun yeni eğitim modülleri, yeni eğitim programları da olması gerekiyor. Bu kapsamda yeni ihtiyaçlara göre de hizmet içi eğitimler gerçekleşmeye devam ediyor. Yargımızın fiziki mekan ihtiyaçlarını büyük ölçüde tamamladık, tamamlamaya çalışıyoruz. Önceki gün yine Giresun'da büyük bir Adalet Sarayı'nın temelini attık. Her gün bir yeni Adalet Sarayımızın ihtiyacı olan illerde temeller atarak bir kısmının da önümüzdeki hafta Adana Kozan'da açılışını gerçekleştireceğiz. Ülkemizde 72 tane müstakil Adalet Sarayı varken bugün 366'nın üzerine çıktı. Dolayısıyla artık hem fiziki mekanlarımız hem o fiziki mekanlar içerisindeki teknik kapasitemiz, teknolojinin tüm imkanlarının yargının hizmetine sunulması gibi önemli aşamaları artık geride bıraktık ve yargının hizmetinde özellikle fiziki kapasitemiz her geçen gün arttı ve artmaya da devam ediyor. Tabii mevzuatımızı da sürekli yeniledik. Temel kanunlarımızın tamamı yenilendi. Yargı paketleriyle ihtiyaçlara göre yeni mevzuat düzenlemeleri yine gerçekleşiyor. Sadeleştirmeler, yargı hizmetlerinin etkinliğinin artırılmasına yönelik mevzuat değişiklikleri Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından gerçekleştirilmeye devam ediyor. En son 8. yargı paketinde de bu gerçekleşmiş oldu. Tabii mevzuat, fiziki kapasite ama en önemlisi de insan unsuru. Adaleti tecelli edecek kürsüdeki hakim ve savcılarımız, onların daha donanımlı olması noktasında gerek hukuk fakültesindeki eğitimleri ve sonrasındaki sınavlar ve hakim savcı yardımcıları sistemiyle de kürsümüz artık daha da güçleniyor. Tabii o kürsüye güç verecek, destek verecek olan personeller de sizlersiniz. Sizlere güveniyoruz. Sizler vatandaşlarımızın yargı hizmetlerinden memnuniyetini en üst noktaya çıkaracak kişilersiniz. Bir taraftan hakim ve savcılarımıza katip olarak, yazı işleri personeli olarak hizmet ederken, yardımcı olurken, diğer yandan da adliyeye gelen, adalet için gelen, hakkını alabilmek için gelen vatandaşlarımıza da o güler yüzünüzle, o güzel davranışlarınızla gerçekten adalet personeli, gerçekten örnek personel, vatandaşının yanında dedirtebilecek kişilersiniz. Ben şimdiden bu güzel çalışmalarınızda, bu kutlu çalışmalarınızda hepinize üstün başarılar diliyorum.
Bu duygu ve düşüncelerle eğitimde başarılı olan, sertifika alacak olan tüm kardeşlerimizi tebrik ediyorum. İdarecilerimizi ve burada sizlere eğitim veren tüm hocalarımızı tebrik ediyorum. Onlara teşekkürlerimizi sunuyoruz. Rize'de bizleri çok güzel bir şekilde ağırlayan Sayın Valimize, Başsavcımıza, Komisyon Başkanımıza, yargı personelimize dün çok güzel bir iftar gerçekleştirdik. Hem Rize'deki yargı teşkilatımızla bizleri buluşturdular, hem de Rize eşrafıyla ve Rize'deki protokolle birlikte bir iftar programını gerçekleştirdik. Adliyemizi ziyaret ettik, valiliğimizi ve belediye başkanımızla da beraber çalışmaları yerinde gördük. Ve akşam da gençlerle Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nde okuyan genç kardeşlerimizle bir araya geldik. Ve sahurda da çok güzel bir anı sizlerle paylaşmış olduk. Ve bugün de sertifikalarınızı inşallah hep birlikte alacağız. Buradan da Artvin'e gideceğiz. Artvin'deki hemşehrilerimizle ve yargı çalışanlarımızla beraber olacağız.